Ya buradan baksana, biraz uzaktan bakacaksın abi. Gel gel şuradan bak gel.
At at sen birkaç program da şu bizim Lavi Cafe vardı, ona bir, bir tane satalım. Güzel şeyleri var çünkü. Peki yazı kendin istediğin yazı yazabiliyor musun?
Tabii ki yazıyorsun animasyon. Pozitif attım, görmedin mi?
He. Hangi pro şeyde yazıyorsun? Logoyu nasıl satıyorsun?
Burada var işte. Bu program burada yapıyorsun.
Ha, orada yapıyorum bir de.
Ha, buradan indiriyorsun, indiriyorsun. Fotoğraf ekle diyorsun, ekliyorsun fotoğrafı.
Evet.
Adamın logosunu da ekleyebilirsin.
Tamam.
Ve internetten indirebiliyorsun ve Türkçe. Arayüz Türkçe. Hani güncellemesi de var.
Tamam. Tamam, iyi.
Bak yön de gösterebiliyorsun. Sola git, sağa git. Türkçe de yazabiliyorsun bunları diye biliyorum da.
Biraz da silmeye çalıştım ama beceremedim. Tamam. S S D ben de
Tamam, bundan olur ya.
Yalnız torbamı alayım ben.
Abi buradan bir baksana uzaktan, sen yakından bakıyorsun. Adam o dibinden bakmayacak ki.
Tabii.
Ki cep telefonları nasıl çıkar bilmiyorum da. E, gözle bak çok güzel gözüküyor.
Bitince haber vereyim abi ben sana.
Evet.
Bir akşam biter mi? Büyük ihtimalle biter. Bir aksilik olmazsa.
Daha bundan acayip şeyleri geliyor abi. Ben sana hepsini göstereceğim. Hiç uğraşma artık.